Şimdi bir 10 ya da 15 günün ardından yine girdik oyuna. Şu anda ben bir oyunla ilgileniyorum. Tamam. Biz azıcık bekleyeceğiz muhtemelen.
Oha, çocuk aşırı iyi.
Kerem sen ne izliyorsun? Şimdi IP'ymiş. Ana Discord. Discord deyince aklıma geldim.
Başlattın mı kaydı?
Ya acaba doğrulasa mıydım ya Discord'u, ya boş ver.
Hoş geldin. Uzun zaman sonra yeniden Roblox'ta birlikteyiz.
Kerem senin ses gelmiyordu. Muhtemelen. Tamam, şimdi gelebilir muhtemelen.
Kaydı başlattın mı?
Evet, başlattım.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden.
Benim kaydı birkaç dakika önce başlattığımı bilmiyorum.
Ben Allah şeyi senin ve bana saygı duyacak. Bak. Oradan değil, oradan parkur yapacağım.
Parkur mu? Ne parkuru ya? Bu arada ben karakteri azıcık değiştirdim. Gören var mı?
Evet, benim saç modelimi yapmış arkadaş. Gördüğünüz üzere çok hızlı. Aha, elmas. VIP günlük ödülüymüş.
Ya acaba VIP alsam mı diye düşünüyorum da şimdi. Ya yok, almayayım. Sonuçta Robux almaya gerek yok. Zaten o kadar da takipçim de yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok kalabalık. Siz de böyle şu an bizim YouTube videosunda dur yazayım, videodayız diye.
Ne?
V D
Evet, video.
Aa, bağlandı.
Herkes şehirde o.
Aha. Aha. Sen ne oldun?
Saklanan.
Ahidir değil mi? Ben de. Tamam, saklanamıyorum. Aha.
Vallahi
Ben kayıp.
beni kesinlikle bulamazsınız. Öyle güzel bir şey oldum ki. Evet. Ben böyle burada duracağım. Beni hiç kimse bulamaz.
Ya ne oldu az önce?
Ya.
Adam oyundan çıktı.
Harita 3 sihirli oyun. Aga be, aga be, aga be. Babam süremi başlatabilirsin.
Kaç dakikadır biz bir İstasyon, istasyon, istasyon.
Airport oldu, airport.
Airport, tamam airport. Sihirli ormanda sak.
Neresi oldu? Evet, airport oldu.
Yine saklanıyorum.
Ben yine saklananım, sen?
Ben de yine saklananım. Aha. Ya aklıma şey geldi. Ya abi bu nasıl bir şey ya? Ya beni görecek ki bu.
Ben de çok kötü saklandım diyemem. Bunu gördüm.
Aha lan ne oluyor hocam? Hocam ne oluyor?
Anam ben de işte.
Merhaba. Bekliyorum.
Dibimde. Bir şey ellemeden bir.
Ben dönerek bekliyorum.
Neredesin sen?
Söylemem şimdi. Tamam söylüyorum. Çiçeğin yanındayım. Ve de kimse beni görmüyor.
Ben Dubai'yim, Dubai.
Evet ben de Dubai'yim. Herkes Dubai bu arada.
Çok.
Bir tane valiz vardı, onu yakaladılar.
Ben kırmızı valizin orada bir yerdeyim. Aa, tam dibimde.
Öldürdü.
Yok, ben orada değilim. Onun tam diğer çaprazındaki dubalardayım ben. Biri ıslık çaldı. Ya beni yakalattırmaya mı çalışıyorsun?
Aha adam sanırım. Abicim ne yapıyorsun? Ya adam beni göremedi ya, göremedi.
Benim dibimde bir tane şey koy. Emir.
Ya adam dibimde ama beni göremiyor.
Adam beni bulamayacak. Evet. Oha.
Benim dibimde.
Ya adam beni görmeden gitti.
Benim dibimden geçti.
Aha lan. Oha.
Hayır, no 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 ya.
Gelme. Ha gelme. Gelme. Hadi 37, 36. Kazanacağım sanırım. Aha Kerem yakalandın.
Neredesin?
Söylemem. Ortalığı bir gözleyeyim. Hadi. Bekliyorum.
İçin yanında demiş. Yok yok, sen kazanamazsın.
Evet kazanacağım.
Sen az önce buradayken dibimden geç.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Lan.
Merhabalar. <laughs>
Aa. Ya ben oraya vurdum.
Ya kimse bakmadı ki oraya.
Ben oraya vurdum bu arada. Airport olsun mu?
Airport'ta
Gel.
tabii ki de Airport en iyisi.
Ben buraya.
Alayım şunu.
İstasyon imkansız kanka, baksana.
Ne?
Çok şey var. Hangi biri olacak?
İstasyon çok iyi. İstasyonda saklanırız. Yine saklanıyorum ya.
Ne ahiret. Değil.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Bana bir Samsung S6 Edge bataryası gönderebilir misiniz? Yani takipçiler falan, izleyenler. Bir durum, benim bir işim var az önce. Benim bir işim var. Siz izlersiniz olayı.
Mikrofonu açtım. Artık konuşursan duyulursun.
Emin.
Ben çok güzel bir yere saklandım bu arada, kimse beni bulamaz. Kesinlikle haritadan bir eşya olarak görünüyor.
Ben de. Ben bir koliyim.
Ya ben de bir... Ya yok söylemeyeyim şimdi, yakalanırsın sonra beni yakalarsın falan. Adam geldi. Ya kimse beni göremiyor şu an.
Beni de, ben şu an o kadar saçma yerdeyim ki. Neredeyim biliyor musun?
Ya ben daha kötü bir yerdeyim.
Ben neredeyim biliyor musun?
Hayır.
Emin. Ben neredeyim biliyor musun?
Hayır.
İki ağacın arasında karton koli olarak bekliyorum böyle. İki tane ağaç.
Ya gerçi adam şuralardaki bir şekle baksaydı beni direkt bulurdu. Hem zaten öyle çok
Ama ben güzel saklandım.
eğer hareket edersem yakalanacağım.
Ben de şu an tam
Ya adam bana bakıyor.
Dragen mi senin dibinde?
Ya yok, şu anda benim dibimde hiç kimse yok. Adam oyundan çıktı çünkü.
Benim dibimde aha, Dragen çıktı. Benim dibimde sarı kafa var. Sıkıyor Allah. Ama bana değil.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yeah.
Ben kazandım. En çok ben yürümüşüm bu arada.
Ne?
Evet. Neyse, bu video çok uzun oldu diye biz bu videoyu kapatıyoruz.
Benim
Görüşürüz.